Merhaba, ben Serhat Uğurcan Akman, İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Instagram'da gördüm TOGO'nun reklamını. Daha yeniydi, yani ilk dönemiydi. O yüzden aslında birazcık böyle e, araştırdığımda işte internet sitesinin aslında şey ilgimi çekti yani birazcık böyle resmi ve ciddiye alınmış bir şekilde gördüm yani. Sonra işte bir arkadaşımla birlikte başvurduk zaten. Biraz bize böyle hani ilk olduğundan dolayı aslında biraz çekindik de ilk başta. Çünkü hani nasıl olacak biz de çok bilmiyoruz. Yani sektör sonuçta nasıl olduğunu bilmiyorduk. İlgimiz vardı oyunu, oyun alanına ama nasıl olacağına dair çok bilgimiz yoktu. Onu da birazcık geldikten sonra öğrendik aslında. Normalde bilgisayar oyunlarıyla daha çok vakit geçiren bir insanım. İleride de bu alanda, yani bilgisayar oyunlarının üzerine çalışmayı düşünüyordum. Burada biraz daha hyper casual mobil oyun tarafı üzerine bir çalışma sistemi ilerliyordu. Bu tarafta da aslında bilmediğim çok şey olduğunu fark ettim ve e, hyper casual tarafıyla ilgili çok fazla şey öğrenme fırsatı yakaladım ve inanılmaz kısa bir sürede oldu bu. Çünkü yani biz e, bir arkadaşımla birlikte kırk günde kendi oyunumuzu geliştirip yayınlama fırsatını yakaladık burada. Daha öncesinde de aslında yaklaşık iki üç ay boyunca biz düşünüyorduk nasıl başlayabiliriz, nasıl ilerleyebiliriz diye. Bu düşüncelerimizi bir şeye dökemiyorduk ama e, burası aslında bize o fırsatı sağladı. Yani biz beş Mart'tan e, kırk gün içerisinde kısa bir sürede öğrendiğimiz tasklar, buradaki işleyiş sadece hafta sonu olmasına rağmen çok iyi, iyi bir ilerleyiş vardı. Bu ilerleyiş sayesinde de kendi oyunumuzu çıkartıp e, yayınlama fırsatını yakaladık. Bunu söyleyebilirim. Birincisi eğlence kesinlikle. Yani buradaki ortam çok keyifli bir ortam. Yani ben şahsen oyun sektöründe devam etmeyi düşünüyordum. Ama bunun hani yani sektörde çok dışarıdan ve girdiğimiz için hani mimarlık tarafından birazcık daha farklı bir de alan olduğu için yani bu eğlencenin korunduğu bir yer olmasını istiyordum ve burada onu gördüm yani. Eğlence kesinlikle diyebilirim. İkinci olarak tam böyle bir kelimeye dökebilir miyim bilmiyorum ama yani yeni şeyler keşfetmek, öğrenmek diyebilirim. Ve es- ya bunu birazcık esneklikle bağlayabilirim. Çünkü aslında birinci dönemde e, sadece developer ve tasarım kısmı üzerine bir başvuru süreci vardı. Yani ben normalde game design kısmını isteyen biriydim. Game design alanında ilerlemek istiyordum. Fikirlerim o yöndeydi. Buraya geldiğimde de ya mimarlıktan gelen bir bilgiyle birlikte tasarım kısmından ziyade daha az bildiğim developer, yazılım tarafına gitmek istedim. Unity'yi öğrenmek istedim. Birkaç hafta ilerleyişten sonra zaten sürekli e, burada belirtiyordum. Ben e, game design kısmını istiyorum. İşte o alanda bir şeyler yapılabilir mi? O alanda deva- devam edilebilir mi? Hani o alanda eğitimler verilebilir mi? Hafta içlerinde olan konuşmalarda o tarz konuşmacılar gelebilir mi diye söylüyordum. Buradaki işleyiş de hem o yönde ilerledi aslında. Benim bu game design'ı isteğimle birlikte bana yani şey bir sistem yoktu yani esneklik dediğim kavramda böyle sen Unity tarafında devam ediyorsun ve bunları da öğrenmen gerekiyor gibi bir durum olmadı aslında. Yaklaşık böyle birkaç haftalık kısa bir süreç içerisinde benim de o isteğim görüldü ve ona yönelik çalışmalar da yapıldı ve ben şu an game design kısmından ilerliyorum ve muhtemelen üçüncü dönemde de yine game design üzerine de bir taraf açılacak ve o alana başvurma şansı olacak yeni arkadaşlarım.